Belli bir şablona göre fiyatlandırabilme seçeneğimiz var. Bunu parametrelerde tanımları altında stok parametreleri ve fiyat şablonları menüsünde tanımlayabiliriz. Biz daha önceden FY1 isimli bir şablon tanımladık ve bunun da uygulanacak kritere göre hangi çarpanlarla çarpılacağını gördüğümüz gibi burada tanımlamış vaziyetteyiz. Şimdi gidip stoklarda fiyat değişikliği menümüzde şablonlu fiyat değişikliğini seçersek ve burada istediğimiz kriterlere göre filtre yapabiliriz. Mesela üretici kodu high level olan ve grubu da Asmolen olan stokları seçip bunları uygulatabiliriz. Ya da bütün kriterleri kaldırıp bütün stoklara uygulattırabiliriz. Biz şu anda bütün stokları seçelim. Ve dedik ki en son alışımız üzerinden hangi şablon FY1 şablonunu getirerek uygula dediğimiz zaman işlem tamamlandı diyerek uygulanan fiyat değişikliğine bakalım. Fiyat listemiz vardı bizim. Şöyle bakarsak şuradaki bütün stok kartlarına fiyatlarımızın uygulandığını gördük. Burada bazı stok kartlarında fiyatlarımız yok. Bunlarda da herhangi bir şekilde en son alış fiyatımız olmadığı için alış fiyatlarını sıfır olarak uygulattık ve kapattık.